Meryem.
Meryem Hanım, buyurun gidelim. Buyurun. O baş dönmelerin sebebini anladık. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi. Gerçi bilmiyorum istiyor muydunuz ama.
Evet.
O zaman tebrikler. Hamilesiniz.
Yani bizim bebeğimiz olacak.
Görmek ister misiniz? Hadi bakalım bakalım rahat yerinde mi? Nasıl? Soğuk geliyor değil mi?
Biraz.
Şimdi bakalım neredeymiş? Evet. İşte bak. Tam şurada. Şu minik nokta.
Güneş. Güneş. Hadi babayla tanışalım.
Meryem.
Günaydın. Aradığını gördüm ama açamadım. Ne oluyor acaba?
Ya nereye gittin sabah sabah? Arıyorum açmıyorsun. Bir yere not falan da bırakmamışsın. Ya insan en azından bir not falan bir şey...
Sıcak simit.
Ya tamam simit de yani merak ettik biz de. Ne aldın?
Dur bakalım. Hadi sen de orduşa. Hadi.
Allah Allah. İyi.
Ne işimiz var bizim şimdi burada?
Ne bileyim. Kız ne zamandır ya hastanede ya doktorda. Özellikle istedi, kıramadım işte.
Oğlumun da morali bozuldu, kıpırdandı. Yok bir şey oğlum, gideceğiz birazdan, merak etme. Of. Orada bir köy var uzakta gibiydi görmeyince.
Tamam. Bir öğrenelim neden buraya özellikle gelmemizi istemiş. Gideceğiz hemen. Tamam.
Yurda? Ne işin var senin güpegündüz burada?
Baba.
Yahu benim bu evde gecem gündüzüm mü var? 15 yıllık çalışanlarım ihbarcı olacak değil ya.
Bak bizi barıştırma toplantısı falansa hiç uğraşma.
Bana bak. Hala mı kızım ya? Hala mı ya? Amma uzattın ha. Tülin, sen küslük sevmezsin. Söyle şuna da artık bitirsin.
Bak şimdi bak. Tülin, böyle kafanı çeviriyorsun ya. Yani hiç fark etmez biliyor musun? Rıza versin silahı sana, vur beni ya, vallahi vur.
Aman yok. Silah falan istemem. Bak Rıza, çocuğumun yanında üzerinde silah taşırsın. Vallahi bozuşuruz ha, ona göre.
Ya kız o kadar uğraşmış, bir şeyler düşünmüş. Boşa mı gitsin? Hasta kızı üzelim mi?
Sen ondan mı çağırdın bizi buraya?
Yok, tam olarak değil. Ama keşke olsaydı. Ben aslında size bir açıklama yapmak için çağırdım.
Ne açıklaması?
Abimler gelsin öyle söyleyeceğim.
Hayırdır?
Aha, bunlar hep yurdal damarı. Çekiyor.
Abimler gelmiş. Burcu da varmış.
Ne diyorsunuz? Ben hemen kayboluyorum öyleyse.
Dur baba dur. Burcu ile Güçlü kapıda kaldılar. Dışarıda bekliyorlar.
Neyse ya. Maymun olduk arkadaş. Kaçaklığımız yetmiyormuş gibi bir de komiser gelin aldık. Tüy diktik üstüne.
Nasıl durumlar?
İyileştiriyorlar beni. Zaten Naz'la Tülin varken yanımda başka türlüsü beklenemezdi ki.
Şu kızın bir duyurusu, bir haberi, bir şeyler varmış. Seni bekledi.
Nasılsın abicim? İyi misin?
Fizik tedaviden sonra hiçbir şeyim kalmayacakmış diyor doktorlar.
Kalmaz tabii, kalmaz. Ya sargunlara bir şey olur mu? Baksana.
Ay beni gerçekten hafakanlar bastı. Artık ne söyleyeceksen lütfen söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.